Evet, okula doğru gidiyordum. Beslenmesini unutmuş bizim oğlan. Şimdi götüreceğim, beslenmesini vereceğim. Oradan da bir markete gireceğim. Marketten eksiklerimiz var. Hani mutfak eksikleri, bitmeyen mutfak eksikleri. Onları da alacağız doğru eve. Evde görüşürüz. Ha, hayır, önce markette görüşelim. Sonra da evde görüşürüz. Evet, marketteyiz kızlar. Şimdi ne alacağız marketten? Evet, şeker. Bal küp ne kadarmış? 74,90. Ayçiçeği yağları. Evet. Evet, tereyağı alacağız da hangisinden alsam? Ama bir tane almam gerekiyor. Hangisinden alsam onu bilmiyorum ama bakacağız. Tereyağı da alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de yeşil fasulye mevsimi bitmeden yeşil fasulye yapalım dedik. Yani dedim öğlen yemeğine. Şimdi bunları doğrayacağım. Tencereye et de kullanacağım. Biraz et de kullanacağım. Güzel ve nefis yeşil fasulye yemeği yapacağız. Öğlen yemeğimiz de böyle olacak. Akşama da düşünürüz ne yapacağımızı. Böyle yeşil fasulyeyi ayıklamaya başlıyorduk.
Evet, şimdi tenceremizi aldık. Ocağın altını açıyoruz canlar, ciğerler. Canlarım, ciğerlerim, ballarım. Tereyağımız da vardı. O da böyle donmuş. Biraz eriteyim diyorum. Sonra aktaracağım şu tencerenin içerisine. Ne diyorsunuz? Olabilir değil mi? Olabilir, olabilir tabii. Biraz erisin. Sonra tencereye alalım. Sonra da şu ne kadar burada? Yarım kilodan biraz fazla etimizi, dana eti böyle kuşbaşından biraz büyük parçacıklara doğradık. İçerisinde kuşbaşıları da var yalnız. Doğradık. Şimdi bunları tencereye alacağız. Alacağız ama nasıl alacağız? Yağını döktükten sonra alacağız. Tamam, yağ da hazır. Tamam, yağını buraya döküyoruz. Gözüküyor mu? Heh. Fazla olmasın. Pek fazla tereyağı da istemiyoruz. Şimdi kenar koyalım. Şimdi bunun içerisine etlerimizi döküyoruz. Öyle dökelim gözüksün. Ha. Bunu bir güzel kavuracağız. Bir güzel karıştırarak daha da bir yakınlaştırayım. Oh, sizi. Daha da bir yakınlaştıracağım. Ama şimdi etimizi kavuruyoruz tereyağında. Sonra fasulyesini dökeceğiz. Sonra biraz salça, işte tuzunu, salçasını, biberini dökeceğiz. Toz karabiber yani biberini derken. Ama isterseniz yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Kim nasıl seviyorsa. Mesela domatesin yerine, salçanın yerine domates ekleyebilirsiniz rendeleyerek. Sonra yine ne yapabilirsiniz yahu? İşte bir şeyler bir şeyler yapabilirsiniz. Bu burada böyle kendi suyunu salsın. Biraz o yağla özleşsin. Biz fasulyeleri hazırlayalım.
Evet. Etimiz kavruldu arkadaşlar. Etimiz kavruldu. Görüyorsunuz. Bakın nasıl güzel kavruldu. Yani çok da böyle kızartmadım. Orta. Orta bir kızarma. Bunun üzerine fasulyeyi birleştiriyoruz. Sonra tuzunu, biberini onları da ilave edeceğim. Ve güzel yemeğimiz pişecek. Bir dakika tuzunu falan da dökeyim. Tuz döktük üzerine. Böyle dolu kaşık karabiber yakışıyor. Bunun içerisine sarımsak da dökebiliriz. Benim rendelenmiş sarımsağım vardı. Onu da dökeceğim. Ama en son salçayı dökerken biraz bunlar kavrulsun. Da şimdi mi döksem kavrulsa? Sarımsak da bunlarla kavrulsa güzel tadını bıraksa daha iyi olur diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Tamam. Sarımsağını da dökelim. Benim böyle buzlukta beklettiğim sarımsağım var. Önceden hani hazırladığım. Rendeleyerek, rondolayarak. Evet, rondo. Evet, çoğu arkadaşlar böyle soğanı da bu tarz yaparak buzlukta saklıyorlar. Hemen pratik oluyor yemek pişirirken direkt döküyorsunuz. Böyle böyle kırdırıyorum. Şu kadar yeterli. Tekrar buzluğa koyacağız. Neyse karıştıralım da. Önce yemeğimize odaklanalım. Şurası metal ya, metal. Aha. Döküm yani. Döküm tencere olduğu için çok ısı oluyor, sıcak yani tutamıyoruz. O yüzden bunlar bizim kurtarıcımız oluyor. Silikon tutacaklar.
Sarımsağın kokusu burayı sardı. Çok güzel koku yaydı. Şimdiden güzel yemek olacağı kesin. Şimdi bunun kapağını kapatıyor oraya. Ve pişmeye bırakıyor oraya. İyice böyle kavrulsun. Yani biraz sosunu da döksün. Sonra salçalı su hazırlayıp içine dökeceğiz. Kısık ateşte pişene kadar, piştiğinde afiyetle yiyeceğiz. Şimdi fasulye yemeğimizin sosunu hazırlıyoruz. Bunun için domates salçası. Burada su aldık. Gözüküyor mu? Su. Aha, kasamıza su aldık. Bir dolu yemek kaşığı da burada. Yemek kaşığı da domates salçasını bunu da eritip yemeğimizin üzerine dökeceğiz. Tamam, hazır. Şimdi bunu yemeğimize dökelim. Bismillah. Yine biraz su alalım ve dökelim üzerine. Böyle pişsin. Ve yemeğimiz kısık ateşte pişiyor. Pişiyor. Ve yarım saat sonra yemeğimiz hazır olacak. Yemeğimiz pişti, hazır kızlar. Bakın. Çok da böyle eti o kadar pişti ki etin dağılıyor var ya, böyle yapıyorsun çatalla dağılıyor bak. Görüyor musunuz? Dağılıyor. İşte çok güzel. Şimdi de tadına bakacağım. Fasulyemiz tadına bakacağım. Çok merak ettim tadını. Etine bakacağım. Güzel mi pişti? Çok güzel. Fasulyesi. Çok güzel pişmiş eti. Bayıldım. Bak. Hepinizin iştahı açılacak <laughs> beni izlerseniz. <laughs> Evet arkadaşlar, akşam yemeği için güzel gözleme yapacağız. Burada lor peynir, kaşar peyniri, bir de dereotu, maydanoz doğradım, iç hazırladım. Burada da kündelerimiz. Güzel güzel gözlemelerimizi pişirip yiyelim. Böyle böyle pişireceğiz. Sonra üzerine tereyağı süreceğiz piştikten sonra. Sonra da mis mis yiyeceğiz.
Koko'dan herkese merhaba.
Evet, bu da yağlanmış hali gözlememizin. Şimdiden yapanlara, deneyenlere afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.